Oo maşallah, bir kuş sütü eksik.
Onu da ısmarladım kocacığım, getirecekler.
İyi ama bu derenin suyu nereden gelir?
Talih kuşundan aslan damadım benim.
Baba sucuk ya acılı.
Parayı görmediler ama kokusunu aldılar ya, bütün esnaf öteberi taşıyor eve.
İşin boku çıkınca başımıza taş yağdıracaklar ama. Eyvah, alacaklılar.
Koşun ulan şurada kapıyı açın. Aman kocacığım, milyarder olduğunu unutursun sen.
Ama cepte 10 liram yok.
Olmasın. Parayı alınca milyarlarımız olacak ya.
Selam.
Merhaba. Aleykümselam.
İyi günler dilerim. Osman Abalı siz misiniz?
Evet, buyurun.
Rahatsız ettik sizi Osman Bey ama...
Rica ederim.
Biz İstanbul Televizyonu'ndan geliyoruz. Sizinle Milli Piyango talihlisi olarak bir mini röportaj yapmak istiyoruz.
Yapalım da böyle biraz tuhaf olur. <laughs>
Bahçeye buyurun, daha dekoratif olur, manzaralı çıkarız.
Renkli mi?
Tabii renkli.
E ben ona göre giyinem.
Hadi koş git giyin.
He.
Yaşasın! Biz de Perihan abla gibi meşhur olacağız.
Yok be anneanne, kuruntu ailesi gibi.
Hazır mıyız? Evet. Kayıt. Sayın seyirciler, yeni milyarderimiz Osman Abalı ve ailesiyle birlikteyiz. Şimdi Sayın Osman Abalı 2,5 milyara alınca ne gibi bir yatırım yapmayı düşünüyorsunuz?
Buyur. O ne be? Vallahi dereyi görmeden paçayı sıvamak doğru değil. Çünkü ben daha biletimi bile bulamadım.
Buldunuz ve parayı aldınız varsayalım. Nasıl bir yatırım?
Bir hikaye vardır. 90 yaşında bir adama büyük bir ikramiye vurmuş. Adam ne yapmış?
Ne yapmış?
Bütün parasıyla bir umumi helal yaptırmış. Demiş ki bu yaştan sonra gelen paranın içine edeyim. <laughs> Buyurun hemşeriler, hep birlikte edelim. Nasıl, güzel mi?
Stop, stop, stop! Güzel ama televizyonda sansürden geçmez. Başka bir hikaye rica etsem? Kayıt!
Var, bir hikaye daha var. Adamın biri günün birinde bir umumi helaya giriyor. He? Ha, bunda da bok var, sansürden geçmez. Ben işe geç kalırım ya.
Röportajı tamamlasak Osman Bey isterseniz.
Beni karıyla devam edin.
Biz tamamlarız hanımefendi. Ben Leman Abalı. Kocam çok akıllıdır. Bileti bulamadım diyerek gizli milyarder olmaya çalışıyor, anladınız mı?